Merhaba çocuklar. Günümüzün son etkinliği çok eğleneceğimiz bir müzik etkinliği. Bu müzik etkinliğinde Şubadap Şubi şarkısını öğreneceğiz. Daha sonra da tencereler ve kapaklarıyla Şubadap Şubi şarkısına ritim tutacağız. Haydi önce bir şarkımızı dinleyelim. Açıyorum. Açtım galiba. Evet. Kulağını aç, iyi dinle. Hadi söyleyelim birlikte. Şubi, şubadap, şubadap, şubi ba. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu. Şubadap, şubadap, şubi. Şubadap, şubadap, şubi ba. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu. Denizler mavi olurmuş. Neden, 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 neden? Mevsimler hep değişirmiş. Nasıl, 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 nasıl? Ben anlamazsam anlatamam ki. Bulurum yolumu, deney yanıl. Ateş mi yakar, güneş mi batar? Sorular dünyalar kadar. Şubadap, şubadap, şubi. Şubadap, şubadap, şubi ba. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu. Şubadap, şubadap, şubi. Şubadap, şubadap, şubi ba. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu.
Yağmur ıslak, gece
karanlık. Neden, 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 neden? Dünya döner biz üzerinde. Nasıl, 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 nasıl?
Ben anlamazsam
anlatamam ki. Bulurum yolumu, deney yanıl. Ateş mi yakar, güneş mi batar? Sorular dünyalar kadar. Ama biz çok akıllıyız, değil mi? Şubi, şubadap, şubadap, şubi ba. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu. Şubadap, şubadap, şubi. Şubadap, şubadap, şubi ba. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu. Evet. Woohoo! <laughs> Şarkımız çok güzel ve eğlenceli bir şarkı. Şimdi biz bu şarkıya bir de tencere kapakları ritim tutacağız, tamam mı? Haydi hazırsanız başlayalım. Hazır mısın? Ses kısık mı oldu? Şubi, şubadap, şubadap, şubi pa. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu. Şubadap, şubadap, şubi. Şubadap, şubadap, şubi pa. Şubadap, şubadap, şubi. Şup şup şubi şu.
Denizler mavi olurmuş.
Neden, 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 neden?
Mevsimler hep değişirmiş.
Nasıl, nasıl, nasıl?